Japon metodunu kullanarak duruşunu düzeltiyoruz. Bizim için böyle bir rulo lazım ya da havlu katlayıp yapabilirsiniz. Uzanarak yapıyoruz. Bu rulo göbek deliğinin hizasında arka doğru yerleştiriyoruz. Bacakları uzun oluyor ve ayak parmakları şöyle birbirine dayanacak şekilde, baş parmakları, kolları yukarı doğru uzatıyoruz ve serçe parmakları birbirine dayanacak şekilde. Eğer zor geliyorsa şöyle açabilirsiniz. Hadi yatalım, gösteriyorum. Hemen hizasında, göbek deliği hizasında yavaşça yerleştiriyorum. Bacakları da uzatıyorum. Yattım. Kolları uzatıyorum. Serçe parmakları birleştirdim. Burada nefes alıp veriyorum ve kalıyorum. üç beş dakika aslında ama zorlayanlar tabii ki bir dakika yeterli oluyor. Yavaş yavaş süre uzatabilirsiniz. Çıkmak için de şöyle yavaşça kolları indirdim, dizleri büktüm, yana doğru döndüm ve birkaç saniye burada bekleyebilirsiniz. Ve sonra eli yardımla kalkabilirsiniz. Eğer omurgada ileri seviyede bir sorunlar varsa tabii ki önce doktora danışın, ondan sonra deneyin. Öpüyorum.